Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. 5 renk kategorisinde aranan 49 terörist öldürüldü. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye sınırları içinde de polis ve jandarmanın gerçekleştirdiği operasyonlarda geride bıraktığımız 2022 yılında 5 ayrı para ödüllü renk kategorisinde aranan 49 terörist etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak ile Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği nokta istihbarata dayalı operasyonlar ile jandarma ve polisin Türkiye içinde gerçekleştirdiği iç güvenlik operasyonlarında 2022 yılında 5 ayrı renk kategorisinde aranan 49 teröristin etkisiz hale getirildiği belirlendi. Sözcünün derlediği bilgilere göre, İçişleri Bakanlığı'nın en çok aranan teröristler listesinin 10 milyon lira para ödüllü kırmızı listesinde aranan ve Dağlıca, Aktütün karakol saldırılarında bizzat yer aldığı tespit edilen sözde Zagros saha sorumlusu Bager Erdal Kod adlı Rıdvan Alkan, Yüksekova kırsalındaki Cilolat Dağları'nda etkisiz hale getirildi. 10 milyonluk listede arananlardan Rubar Kod adlı Ahmet Erdoğan çoban kılığında sivil kıyafette dolaşırken Mahmur kampında MİT'in gerçekleştirdiği operasyonla öldürüldü. Kerkük, Musul ve Gara sorumlusu olan terörist Erdoğan, terör örgütü PKK'nın silahlı kolu HPG'nin sözde askeri konsey üyesiydi. Suriye'nin Halep vilayetine bağlı Şeyh Maksut mahallesinde barındığı eve MİT'in düzenlediği nokta operasyonda 10 milyonluk listede aranan Şilan Kod adlı Sabah Oğur etkisiz hale getirildi. Oğur, Hatay'ın Belen, İskenderun ve Arsuz ilçelerinde 2020 yılındaki orman yangınları ile ilgili teröristlere eylem talimatı vermekten aranıyordu. Irak'ın Süleymaniye kentinde MİT'in düzenlediği nokta operasyonda terörist Mehmet Doğan öldürüldü. Doğan, terör örgütünün sözde komuta konseyi üyesiydi. Terörist, 13 Mart 2013'te Irak'ın kuzeyindeki Zap Vadisi'nde kaçırılan Kaymakam Kenan Erenoğlu ile askerler Kemal Ekinci, Abdullah Sökçeler, Nadir Özgen, Zihni Koç, Reşat Çaçan, Hadi Gizli ve Ramazan Başaran'ı Türkiye'den giden HDP'li milletvekillerine teslim eden isimdi. 3 milyonluk mavi listede aranıyordu. Jandarma'nın gerçekleştirdiği iç güvenlik harekatı kapsamında da Şırnak'ın Besterdereler bölgesinde Cebrail Gültekin öldürüldü. Mavi listede aranan Gültekin sözde Botan sahası Besta Cephesi hareketli takım sorumlusuydu. Suriye'nin Ayn El Arab, Kobani bölgesinde MİT'in gerçekleştirdiği operasyonda Ali Haydar Dersim Kod adlı Bilal Karakuş öldürüldü. Karakuş, terörist elebaşlarından Mazlum Kobani Kod adlı Ferhad Abdi Şahin'in yardımcısı ve Kobani Genel Saha sorumlusuydu.
Erzurum, Tunceli, Sivas, Tokat, Gümüşhane, Giresun, Amasya, Ordu kırsalında asker, polis, korucu ve sivil 43 kişinin şehit edilmesinden aranan terörist Karakuş, 30 yıldan beri terör örgütünün dağ kadrosunda sorumlu düzeyde faaliyet yürütüyordu. MİT'in Kobani'de gerçekleştirdiği bir diğer operasyonda Kobani sorumlusu Hasan Demirtaş öldürüldü. Demirtaş Tunceli'de o. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.